Habertürk yazarı Muhsin Kızılkaya bir yazı kaleme aldı. Sırrı Süreyya Önder'e seslenirken okuduğumda çok etkilendim, okuduğumuzda çok etkileneceğiniz bir yazı. Onu da paylaşmak istiyorum. Neden derseniz, bu anonim bir şiir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Şems Tebrizi'ye yazdığı söylenir ama öyle mi bilmiyoruz. Ama her kim kime yazdıysa öyle güzel yazmış ki mutlaka bildiğiniz bir şiir. Yılmaz Erdoğan bunu muhteşem seslendirmişti mesela, Etme şiirini. Muhsin Kızılkaya o şiirle başladı yazısına. Sırrı etme. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Etme Sırrı. Bizi böyle çaresiz, bizi böyle derbeder bırakma. Etrafımızı kuşatmış kör kuyular, merdivensiz kardeş. Bizi onların dibinde bırakma. Ortalık dağınık, toplamadan öyle gitme. Kalbine biraz daha kan gitsin diye kanımdan ne kadar lazımsa vereyim kardeş, gitme. Dışarıda gürül gürül bir bahar var, etme. Erguvan mevsiminde gitmek zulümdür, gitme. Öte dünyadakilerin barışa ihtiyacı yok kardeş. İşi nihayete erdirmeden gitme. En büyük derdiydi. Şurada oturduğumuz yukarıda 1,5 saat sohbet etmişizdir. Yayın boyu ve yayın sonrası konuştuğumuz, yayın öncesi orada işte kol kola çıkarken konuştuğumuz bir tane derdim var memlekete dair dediği bir şeydi. Bizi öfkelerimizle, bizi kötülüğümüzle, bizi acımasızlığımızla, bizi hodbinliğimizle, bizi zalimliğimizle baş başa bırakma. İki tarafın kurşunlarına duvar olacak beden azdır kardeş. Bedenini aradan çekme. Yadiller dünyasının sana ihtiyacı yok. Hasta gönüller kuş yavruları gibi ağzı açık burada. Sana bakıyorlar kardeş, gitme. Hikaye anlatmak için doğmuştun, bizi o hikayelerden mahrum bırakma. Seni yazmak için değil, anlatmak için göndermişti Allah aramıza. Hiçbir yazılı metin senin ağzından dökülen konuşma kadar mükemmel değildi kardeş. Biz kimi dinleyeceğiz sen gidersen, gitme. Çalma bizi bizden, bizi gitme o ellere, doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun, etme. Orada sana benzeyen çok adam var kardeş. Sen buraya lazımsın, gitme. En son pazar günü konuşmuştuk seninle. Baktım şimdi telefonuma, tam 57 dakika Şeyh Şamil'i anlatmıştım hani. Çar'la olan münasebetini, Çar'ın düşmanına gösterdiği merhameti, saygıyı, esirken hacca gitmesine izin vermesini, oğlunu orada bırakmasını. Hani sormuştu Şeyh Çar'a, oğlum rehin mi diye. Çar hayır, muhafızım demişti.
Sonra sözü Kemal Tahir'e getirmiştik. Bu memleketin hakikatin peşinde koşan tek hakiki alimine. O da oralarda kardeş. Cemil Meriç de orada, Ahmet Arif de, Yaşar Kemal de, Mehmet Uzun da. Bu ülkenin vicdanı çoktan göçüp gitti o diyarlara kardeş. Orada sana ihtiyaç yok. Burası karma karışık. Etme. Öyle bir meselenin altına bedenini koydun ki kardeş, kim elini uzatsa kalbi tekliyor Sırrı. Turgut Özal da benzer bir şeye kalkışmıştı. Onun da kalbine bir şeyler oldu. Bir Nisan günü durdu onunki de. Öyle bir mesele ki yürek dayanmaz. Acıyı bir tarafa bıraktım. Uğraşmak için çelikten kalp lazım sahiden. Sen yaralı bedeninle işe giriştiğinde her konuşmamızda aman kardeş sağlığına dikkat et. Sağlığına dikkat et ki bu iş nihayete erdiğinde istemeyenlerin mahcubiyetini gör derdim sana. Barış geldiğinde bayram yapacak olan zaten yapacak. Bizim işimiz onlarla değil. Barışı en çok, barışı istemeyenlerin yüzüne düşecek utanç halesini seyretmek için seviyorduk ikimiz de. Ey ay felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun, etme diye devam ediyordu o şiir. 2007 seçimlerinde ben seni AK Parti'ye tavsiye edeyim, sen de beni HDP'ye demiştin. Ne çok gülmüştük yine. Beni boş ver ama sen vekil olmak istersen söylerim o partiden birilerine demiştim. En çok da Türkmenistan'da vakti zamanında bindiğin uçak düştüğü için bir daha da uçağa binemiyordun ya. Beynelmilel filminin gösterimine Avrupa'ya trenle gitmiştin. Korkuyordun uçaktan. Milletvekili olup meclise girdiğinde de Ahmet Türk sana Sırrı uçağa binmekten korkuyorsun ama bizim partiye gelmekten korkmuyorsun. Helal olsun sana demişti de hikayeyi bana anlattığında yine ne çok gülmüştük. Ağlıyorum şimdi güldüklerimize. Gitme. Bugün en çok Barış Güvercini hüzünlü kardeş. O güvercini daha çok hüzne gark etme. Kalbini bir kez olsun dinleme, gitme, etme bunu bize kardeş. Ne olursun etme. Hakikaten herhalde Sırrı Süreyya ile ilgili ölüme dair konuştuğunda böyle böyle gülümseten hepimizi her cümleye, onun bizi güldürdüğü her şeye hüzünleneceğimiz zamanlara doğru gidiyoruz.